Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tepsi nefis pizzamla geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Çok güzel, tam kıvamında bir tarif. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Önce hamurunu yoğuruyoruz. Hamuru için 1 su bardağı ılık su, 1 adet yumurta ve yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Evet, burada 3,5 su bardağı un var. Unun birazını, hepsini koymadım, birazını koyuyorum ve üzerine instant kuru maya ekliyorum. Suda eritilmez yazıyor. Bakın bazı arkadaşlar suda eritiyor. Belki öyle de güzel oluyordur ama ben hep unun üzerine koyuyorum bu instant kuru mayayı. Evet, şimdi yoğurmaya geçiyoruz. Hala un istiyor gördüğünüz gibi. Kalan unu da ekliyorum. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Evet, hamuru makinede yoğurtturdum. Şöyle bir toparlıyorum. Bakın ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. 30-40 dakika kadar dinleniyor. Orada sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. 4 küçük domates var. Domatesleri güzelce yıkayıp ikiye kestim. İç kısmını rendeliyorum. Zaten kabuğu da rendenin dışında kalıyor. İçine bir diş sarımsak rendeliyorum. Şöyle tuz ekliyorum. Şöyle ben bir fiske atacaktım ama domatesi bu sefer fazla kullandığım için tuzunu da fazla koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir çay kaşığına yakın. Evet, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı su ekliyorum. Domatesim biraz suluydu. Suyunu azaltabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yarım yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Şöyle salçayı açıyorum karıştırarak. Bir çay kaşığı da kekik atıyorum. Kekik çok yakışıyor. Evet, hepsini güzelce tekrar karıştırıyorum ve sos kabına koyuyorum. Evet, sosumuz hazır.
Bunlar da sucuk ve kaşar peyniri. 2 küçük baton sucuk yeterli oluyor arkadaşlar bu malzemeye. Evet, hamurum da kenarda dinlendi. Tepsiyi biraz az fazla yağladım. Yapışmasın diye yağı biraz fazla koydum arkadaşlar. Bence siz de öyle yapın. Evet, dinlenen hamuru merdane ile açıyorum. Üzerine un serptim. Merdaneye yapışmıyorsa serpmenize gerek yok. Başta biraz serptim, sonra serpmedim. Hamuru ortadan kenarlara doğru inceltiyorum. Şöyle tepsiyle ölçüyorum. Hamuru merdaneye takıp tepsinin içine düzgünce yerleştiriyorum. Hatta bir tık daha açabilirmişim. O yüzden ben de şöyle elimle bastırarak hamuru büyüttüm. Çatalla üzerinden geçiyorum. Çatallıyorum hamuru kabarmasın diye, bu şart arkadaşlar. Yoksa poğaça hamuru gibi kabarır. İyice çatallayalım. Şimdi hazırlayıp kenara aldığım sosu da üzerine gezdiriyorum. Biraz fazla gibi geldi bana ama çok yakıştı. Pizzamız çok lezzetli oldu bu sosla. Dediğim gibi suyunu az atabilirsiniz. Domates biraz suluydu. Evet, sosunu da yaydıktan sonra üzerine rendelediğim kaşar peynirinden bir miktar koyuyorum. Daha az da koyabilirsiniz. Ben çocuklarımın sınav haftasıydı. Malzemeden kısmadım. Bol malzemeli yaptım. Evet, ince ince dilimlediğim sucuk dilimlerinden üzerine gezdiriyorum. Hatta birkaç da salam dilimi vardı. Onları da kesip koydum. Evet. Isıttığım 200 derecede 25 dakika kadar pişiriyorum. Hamur da pişti. Üzerindeki sucuklar da pişti. Önceden hazırlamaya üşendiğim bir küçük kutu konserve mısır vardı. Onu da sudan geçirip elimle sıkıp pizzanın üzerine yine gezdirdim. Üzerine tekrar kaşar peyniri serptim. Fırından çıkardıktan sonra biraz da mısır serpip fırına 5 dakika kadar kaşarların erimesi için gönderiyorum tekrar. Evet, 5 dakika kadar azıcık kaşarlar eriyene kadar fırında tuttum. Zaten pizzam pişmişti. Evet arkadaşlar, nefis bir tepsilik pizzamız hazır. Böyle çok bereketli, çok doyurucu oluyor. Kesinlikle deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi pizzamızı dilimleyebiliriz.
Dışarıda yediğimiz pizzalardan bir tık kalın oldu. Ama siz daha ince, hamur daha ince olsun isterseniz hamuru ikiye bölün, iki orta tepsi yapın. Ben bir seferde yapıp pişirmek istedim. İkinciye uğraşmak istemedim açıkçası. Evet, dilimini de göstermek istiyorum. Dilimlerimiz de bu şekilde şahane oldu. Çok lezzetli. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.